Şimdi D N A'nız kaderiniz değildir diyorsunuz. Peki biz D N A'mızı değiştirebilir miyiz?
Tabii ki değiştirebiliriz. Hatta biz dikkat edersek e, sevgili Nefise, e, gelecek nesillerin D N A'sına saygı göstermek adına kendi D N A'mızı değiştirebildiğimiz gibi kendi D N A'mızı değiştirdiğimiz için ya da kirletmediğimiz için gelecek nesillere daha temiz, daha namuslu, daha faydalı, daha sağlıklı D N A'lar bile bırakabiliriz.
Nasıl olacak?
Bunu maalesef e, bilim yeni yeni fark etmeye başladı. Hepimiz yeni yeni fark etmeye başladık. Aslında çok yeni fark etmiyorduk ama temelinin tam oturmadığını söylemem daha doğru. iki bin iki yılında bizim bu ilk çıkan kitabım benim Yaşasın Hayat.
Evet.
Bu kitabın temel yola çıkış cümlesi genetik miras kader değildir cümlesiyle çıktı. Genetik miras kader değildir. Genetik miras nedir? D N A'dır. O zaman D N A kader değildir.
D N A'dır.
Neden kader değildir?
Neden?
Çünkü D N A Nefise'ye, Osman'a doğarken yazılmış bir senaryo. Bu senaryoyu nasıl sahneye koyacağımıza oyuncu olarak biz karar veriyoruz. Yani bize Ağaçlar Ayakta Ölür diye bir oyun veriyorlar. Reşat Nuri Güntekin'in romanından. Biz o oyunu oynuyoruz. Ama o oyunun içinde hangi replikleri yok sayacağımızı, kötü replikler, hangi replikleri öne çıkaracağımızı, iyi replikler, faydalı replikler, hayat veren, cesaret veren, huzur veren, enerji veren, sağlık veren replikler oyuncu olarak biz karar veriyoruz. Zaten iyi oyuncu ile kötü oyuncunun farkı da o. İyi tiyatro ile kötü tiyatronun farkı da o. Hayat bir tiyatroysa eğer, hayat bir yolculuksa eğer, baştan da söyledim. O zaman biz bu bizim elimize yazı olarak verilen senaryoyu biz daha doğru yorumlayabilirsek bilim sayesinde ve biraz da geçmişteki sosyal ve kültürel, toplumsal, manevi değerlerimiz sayesinde o zaman biz D N A'mızı miras olmaktan çıkarabiliriz. Yani doğuştan mevcut olan bir hastalığı bile bilim sayesinde iyileştirilebilen bir hastalık haline bugün getirebiliyoruz. Birçok genetik hastalıklar CRISPR teknolojisi dediğimiz genetik teknolojiyle genlerle oynayarak, genlerin kötü taraflarını atmak, bazı taraflarını alıp başka bir tarafa aktarmak gibi teknolojilerle artık iyi hale getirilebiliyor. Dolayısıyla D N A'ya teslim olmak çok yanlış bir şey. Aslında bizim hayatımız, kurgumuz, sen de bir evlat yetiştiriyorsun.
Evet.
Maya yetişirken bakman gereken şey şu. Maya seninle yetişiyor, babasıyla yetişiyor, çevreyle yetişiyor, okulla yetişiyor, yaşadığı şehrin aldığı e, havasıyla, yediği gıdasıyla yetişiyor.
Tabii.
E, ruhsal ve gıdasal tepkileriyle veya fayda avantajlarıyla yetişiyor. Dolayısıyla gen çevreyle etkileşerek, çevre dediğimiz şey sadece hava, su, civa değil. Çevre sensin. Anne, baba, komşular, toplum, okuduğu, izlediği her şey, her şey, yaşadığı her şey.
Tabii. Tüm etkileşim.
Genle çevre etkileşiyor ve bu etkileşim bazı yönde iyi ise o gen oraya ilave oluyor. Bir sonraki nesle daha iyi bir gen bırakıyorsunuz. Ama eğer o geni siz kötü yönde etkilerseniz o gen öne çıkıyor. Daha sonraki nesle hastalıklı, problemli, kötü genler bırakıyorsunuz. Hatta bazen bilmeyerek, bilmeyerek artık çoğunu biliyoruz. Kötü genleri birbiriyle evlendirdiğiniz zaman genetik hasarlı aileler ortaya çıkarıyorsunuz. O nedenle mesela Akdeniz anemisi olan birisi, Akdeniz anemisi taşıyıcısı olan birisiyle evlenmesin ya da iki taşıyıcı evlenmesin diyoruz. Çünkü genetik olarak bir kus-, kusur söz konusu.
Evet. S M A'da da aynı şeyi yaşıyoruz ya, değil mi?
Aynı şey. Bravo. Yani burada mesele şu. Bu bilinen önemli zaten ortaya çıkarmış genetik hastalıkların da dışında bizim kendi hayat senaryomuzu kendimizin sahneye koyması lazım. Bir başka önemli açıklama daha getireyim Nefise. Bu epigenetik meselesi. Epigenetik meselesinde e, meseleyi disk bir C D ile de açıklamak mümkün deniyor. Ve çok güzel bir bana göre e, açıklama şekli. Biz doğarken elimize bir C D veriliyor.
Evet.
Tertemiz. İçinde on iki, on dört, on altı şarkı var. Gıcır gıcır bir C D. Biz o C D'yi dinledikçe üstünde ufak tefek çizikler olmaya başlıyor. Ve artık o C D'den eski kalitesini alamıyoruz. Aynı sesi alamıyoruz. Şarkıların bazı yerleri cırt diye geçiyor. Ya da ses düşmeye başlıyor. Ya da ses yükselmeye başlıyor. Cızırtılı hale gelmeye başlıyor. Yaşlanmak da böyle bir şey. Biz yaşlandığımız zaman sende Maya'dan daha fazla çizik var.
Tabii.
Bende senden daha fazla çizik var. doksan yaşındaki bir büyüğümüzde benden daha da fazla çok çizik var. Eğer biz bu çiziklerin azalmasını sağlayabilirsek hayatımızda, ama yeni bilim sayesinde eğer biz o çizikleri silmeyi başarabilirsek, o çok daha önemli.
Tabii.
O zaman biz yaşlı ama formda fit biri olabiliriz. Dolayısıyla tekrar cümleyi toparlayayım, uzattım kusura bakmayın.
Yok, rica ederim.
D N A bir kader değil.